Orada şunu başlatacağım tam da. Bir, provokatörler, iki tabii aslında bu protesto gösterilerinde özellikle partiyi ilgilendiren noktalarda protesto edilen sadece bu gelişme değil. Kimi Özgür Özel'i, kimi de aynı zamanda Kılıçdaroğlu'nu protesto eden isimler de var.
Doğru.
Yani işin rengi gittikçe farklı yerlere
Farklı yerlere gidiyor.
Kontrolden çıkıyor bu.
gidiyor. Yani bir kısım evet Ekrem İmamoğlu neden gözaltında diye sokaklardayken içlerine bir kısım provokatörler girmişken diğer tarafta da CHP'nin içindeki tartışmayı gösteren biber gazı yerken sen niye içeridesin, dışarı çıkmıyorsun? İşte senin söylemin Erdoğancı, senin eylemin Erdoğancı gibi bir bakış açısıyla da bir farklı noktaya giden protesto gösterileri var.
Hatta Özgür Bey eleştiriliyor galiba.
Hande
Evet,
Müzakere süreciyle başladı.
hatta
Özgür Özel de eleştiriliyor.
Erdoğan'la yan yana gelmeye başladı. Niye mücadele etmiyorsun dediler.
şöyle bu yaşananlara mesela ben çok seyahat ediyorum ve çok da insanlarla konuşuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi, evet doğru.
Bunlar bu gece oluyor bu arada.
Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bu sürece konuştuğumuz ya büyük hatalar yapıldı, biz yaptık yanlışı diyen çok isim var.
Hı.
Ve birçoğu da katılır mısın bilmem bunu CHP'nin içindeki iç savaş olarak okuyor.
Ha.
Tam senin dediğin yere de geliyor işte o.
Evet, şimdi her ne kadar beni çok sevseniz de gene de o soruyu soracağım size. <laughs> Şimdi bu geceki protestolarda farklı cümleler kullanılmaya başlandı. İkiniz de telefonunuzdan takip ediyorsunuzdur. Evet. Ne oluyor ya? Yani
Vallahi ben sana demiştim ilk bölümde önemli kulis bilgileri var, onları anlatayım diye geleceğiz demiştin.
CHP'de kavga mı var?
Her zamanki gibi gelemedik.
Geldik. Geldik işte, buyur.
Her zamanki gibi gelemedik. Arkadaşlar bakın, olan şudur. Bazı marjinal gruplar CHP'nin de aslında tabanının büyük bölümünün iştirak etmediği ve ama bazı CHP'li milletvekillerinin destek verdiği bir şey deniyorlar. Sağduyulu olmakta fayda var diyeyim ben sadece. Yani devletin polisi bu olaylar büyümesin diye elinden gelen çabayı azami ölçüde göstererek hareket ediyor. Burada yani bence üzerinde durulması gereken nokta, şimdi sabahtan beri konuşuyoruz. Belki tekrara düşeceğiz ama ya her şey ortada gibi arkadaşlar. Her ne kadar biz iddia diye konuşsak da. Yani burada sokağa çıkanları sokağa çıkın haydi yürüyün diye motive edenler acaba bir soru olarak soruyorum. Yargı tarafından, devlet tarafından bilgilendirildiler mi, bilgilendirilmediler mi? Yani siyasette, CHP içerisinde önemli görevlerde bulunan kişiler, genel başkan dahil, bu dosyanın içeriğinde bunlar, bunlar, bunlar var.
İşte bunlar da deliller, somut deliller diye bilgilendirildi mi, bilgilendirilmedi mi? Ben bilgilendirildiklerini düşünüyorum. Bu konuda bilgiye sahibim. Buna rağmen,
Düşünmüyorsun mu bilgi
Düşünmüyorsun, biliyorsun.
evet.
ve ona rağmen yapıyorlar.
Şimdi buna rağmen bu insanlar sokağa davet ediliyorsa işte orada hem Ali Yerlikaya'nın hem Yılmaz Tunç'un, iki
Orada bir problem var abi.
Başka hesaplar vardır.
bakanın yaptıkları açıklamalardaki sorumlu siyaset vurgusu öne çıkmalı. Şu var, İnsanlar İstanbul'un, Ankara'nın, büyük şehirlerin zorlu yaşam şartlarında çok da cazip olmayan, yüksek olmayan ücretlerle bir yaşam mücadelesi veriyor. Asgari ücrette çalışan insanlarımız var, gençlerimiz var ve bu yaşam kavgasını bu insanlar verirken birileri kamunun kendilerine emanet ettiği imkanları işte bu iddialarda görüldüğü üzere birilerine peşkeş çekiyor ise, işte lüks rezidansların ofislerinde, işte camdan kulelerde para sayma makineleriyle paradan kuleler oluşturuluyor ise, bu kadar rantla siyaset dizayn edilmeye çalışılıyorsa, ya bu çocukları sokağa davet edenler bir aynaya baksınlar. Ben ne yapıyorum desinler. Yine çok yüksek olmayan maaşlarla şu kışın soğuğunda sokakta görev yapan polisin üzerine göstericileri saldırtmaya çalışanlar ne yaptıklarının farkında mı? O polisin ne suçu var? O tahrik ettiğiniz çocukların bu olaylarla ne alakası var? Siz kimin hangi kusurunu sözde bir siyasi darbe yapılıyor çerçevesiyle kapatmaya çalışıyorsunuz? Bunların cevaplarını versinler.
Peki abi bir şey merak ediyorum. Bir soru sorabilir miyim? Ekrem Bey 15 gündür il il geziyor değil mi? Abi o zaman böyle bir şeye hazırlık mı yapıyor il il gezerek?
Ben onları bilemem. Yani artık buna hazırlık mı yapıyor? Ben onları
O kadar da değildir herhalde.
Niye?
bilemem. Ama şu var.
Niye erken seçim dedikleri ön seçim tarihini 24 Mart'a aldılar? Niye Ramazan ayının ortasında böyle bir seçim yapma kararı alıyorlar pazar günü?
Şimdi burada gene estağfurullah.
Ha ben şunu çok özür dilerim. Şunu merak ediyorum şimdi. Özgür Özel'e bağıran CHP'liler var. Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirenler var.
Ya bumerang etkisi derler ya, bak bumerang etkisi derler ya, döner seni de vurur.
Mansur Yavaş bekliyor. Evet.
Sen eğer marjinal grupların seni çektiği noktaya gelirsen hata yaparsın.
Bu canlı mı çocuklar? Ne oluyor orada? CHP'nin önü. Aa, şimdi İstanbul'da yaşanan benzeri mi olacak? Yani İstanbul'da da bir CHP içeriye bir girme, Saraçhane'ye aynı zamanda bir protesto etme gibi bir durum vardı.
Kalabalık toplu.
Burada da gelişin nedeni ne biliyor muyuz?
Belki bir açıklama bir şey için topladılarsa
Yok, bir de megafon geldi oraya.
Megafon var ellerinde.
o zaman slogan atacaklar. Anne gerçekten bunlar çok tehlikeli.
Hatıra fotoğrafı mı çektiriyorlar? Onur yazmış.
O da olabilir yani.
Bir dakika bir soralım. Ne oluyor?
Bu şey ya, protestocu
Ne oluyor kapıda?
O gün buradaydık. Bu da olabilir yani.
çocuklar herhalde buluşma adresi olarak buraya geldi.
Pek hatıra fotoğrafına benzemiyor ama Şimdi burada bu çağrılar bak çok tehlikeli çağrılar. İki tane devlet bakanı.
Abi bir şey soracağım ya. Çok özür dilerim, bir cümle. Eğer Ekrem İmamoğlu ifade özgürlüğüyle ilgili bir konudan dolayı gözaltına alınsaydı, vicdan özgürlüğüyle, düşünce özgürlüğüyle ilgili bir konudan gözaltına alınsaydı, ideolojik bir konudan kaynaklı olarak gözaltına alınsaydı bu protestolara biraz daha hak verilebilirdi. Ama burada yüz kızartıcı suç iddiasıyla gözaltına alınmış bir kişiden bahsediyoruz. Bu protestoları bir kere daha değerlendirsin insanlar. İfade özgürlüğü değil yani alan.
Değil tabii canım.
Partililer olduğu söyleniyor.
Öyle mi?
Bir grup saat 00.34 itibariyle partililer olduğu ifade ediliyor. Gerçekten de oraya dizdiler, fotoğraf çektiriyorlar galiba. Peki, şimdi ben şunu soracağım. Melik, ne konuşuluyor? Bir, İmamoğlu'nun planı, Özgür Özel'in planı, Mansur Yavaş'ın planı, Kılıçdaroğlu'nun planı açısından değerlendirirsen ne görüyorsun önümüzdeki süreci?
Valla şu anda iş biraz ya bir kere Mansur Bey'in önünün açıldığı şey var. Yani böyle bir ağırlıklı görüş, hakim görüş var. Yani hem Ekrem Bey'in diploma meselesi biliyorsun, onu hani bu sıcak olaydan dolayı onu atladık ama o da önemli. Diploma iptal edildi ve dolayısıyla artık Ekrem Bey şu saat itibariyle lise mezunu ve dolayısıyla üniversite mezunu olmadıysa Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Şu aşamada böyle bir problem de var. Şimdi dolayısıyla hani burada Mansur Bey'in önüne açıldığı söyleniyor ama aması var. Şimdi deniyor ki ya işte Mansur Bey hani çok da tamam hani belki o kazanılabilecek ama çok da böyle CHP'li değil, bu süreçlerde iyi sınav vermedi. Hatta bu operasyonda epey gecikmeli geldi. Tayvan mıydı?
Tayvan.
Tayvan'daydı değil mi?
Belediyelerle ilgili bir toplantı.
Ha, yani işte bilerek geç geldiği iddiası da var.
Yerel yönetimler.
Yani biraz bekledi. Daha erken saatte uçak oldu ama ona rağmen bekledi falan. Birçok böyle tartışmaya, çok CHP'li gibi davranmamaya çalışıyor. Daha itidalli, daha böyle sükunet. Öyle mi? Gerçekten öyle. Yani açıklamalar daha soğukkanlı, daha CHP'den biraz daha frekansı düşük.
Peki ilgili evraklar CHP Genel Merkezi'ne gittiği gibi savcılıktan Mansur Bey'e de bakın böyle bir durum var şeklinde gitmiş olabilir mi?
Bence baştan beri, ama Mansur Bey biraz yapısı da öyle. Baştan beri böyle çok bir CHP'li kimliği gibi değil de daha kendine özgün ve sakin üslup açısından daha itidalli bir dil izliyor. Ama CHP'lerin hoşlanmadığı bir şey bu, onu söyleyeyim. Yani
Hande şimdi
Mansur Yavaş'ın tarzı mı CHP'ler tarafından hoşlanmıyor?
bu çok tabii yani CHP'liler diyor ki yani şey değil.
Ama Mansur Yavaş da sonuç itibariyle bekliyor tabii ki yani, değil mi?
Bu süreçte onun da agresifleşmesi lazım deniyor. Efendim?
Ya Mansur Yavaş da yani gelişmelere göre bir karar vermeyi bekliyor.
Tabii yani muhtemeldir ki hani şey ya zaten istiyor anda yani istediğini saklamıyor da Şu aşamada söyleyemez onu. Yeri değil yani.
Ya işin garibi bak hiç kimse siyasiler dahil bu işin suç o bacağından yaklaşmıyor. Sanki böyle bir siyasi komplo var ve bu komplo üzerinden işler
Ha işte.
Tabii, tabii.
yürüyor. Ya kardeşim
Yanlış okuma yapıyorsunuz. Bak yanlış okuma yapıyorsunuz. Gene ben şeytanın avukatlığına ben soyunayım. Şuraya isimlerini yaz. Bak mevcut durumdan CHP'de şu an aklına gelen aktörlerin tamamı son derece memnun kardeşim. Tamam.
Niye ki?
Son derece memnun.
ya biz memnun değil demedik ki.
Hayır diyorsun ya siyasi komplo olarak yaklaşıyorlar.
Hayır, hayır.
Hayır.
Siyasi komplo olarak falan yaklaşmıyorlar.
Bir dakika, bir dakika.
Öyle
Bak şu anda Özgür
Bir dakika.
Zafer
Özel,
Niye memnun?
çarpıcı bir şey söylüyor.
Vatandaşlar bilmiyor olabilir. Niye memnun?
bak ya yazayım ben sana, bak yazayım yazmayayım.
Söyler misin?
doğru memnun.
Bak Özgür Özel memnun mu kardeşim? Memnun.
Memnun.
Neden?
Üstünden yük kalkıyor.
Üzerindeki İmamoğlu baskısı kalkıyor.
Bu kadar.
Özgürleşiyor.
Tabii.
Peki.
Mansur Yavaş memnun mu kardeşim? Memnun. Niye?
Neden?
En büyük rakibinin tasfiye olduğunu düşünüyor.
Ekrem İmamoğlu memnun mu?
Kemal Kılıçdaroğlu memnun mu kardeşim?
O memnun.
Hayır, o memnun değildir.
Memnun. Niye? Çünkü hem intikamını aldığını düşünüyor, hem de intikam yanlış anlaşılmasın, hem de yeniden partiye geri dönüş yolunun açıldığını düşünüyor.
Ekrem İmamoğlu memnun mu?
İşte bir tek Ekrem İmamoğlu
Ya onları kastetmedik ki zaten.
O memnun değildir yani.
memnun değil arkadaşlar.
Hesabı tutmadı o.
Yani burada o yüzden ben ya arkadaşlar tamam ben ya vallahi bir daha bu programa gelmeyeceğim.
Zafer onları kastetmedik zaten.
Büyük konuşma, büyük.
Deme öyle bak üzülürüm.
Yo gerçekten çok gergin oluyor bu program. Şimdi bu gerginliği ben bu yaştan sonra kaldıramıyorum. Bu şu var arkadaşlar. Bak ne söyleyeceğimi unuttum.
Zafer amca sakin.
Ha gençlere, bak gençlere şunu söyleyelim. Ya bu gençlerin, bu saydığım siyasi aktörlere de, bunlarla beraber Ekrem İmamoğlu'na da hiçbir borcu yok. Gençlerin önünde pırıl pırıl bir gelecek var. Gençler bu ülkenin üniversitelerinde analarının ak sütü gibi helal eğitimlerini alıyorlar. Devlet onlara her türlü imkanı, imkanları ölçüsünde vermeye çalışıyor. Onlar da lütfen bu siyasi hırsları gözlerini karartmış adamların tuzağına düşmesinler. Okullarına odaklansınlar, işlerine odaklansınlar. Bu bir siyaset meselesi değil, bu bir demokrasi meselesi falan değil. Burada tas tamam birbirlerini ihbar ettikleri, birbirlerinin kuyusunu kazdıkları bir süreç var. O sürecin bizi getirdiği bir yer var. Şu anda da bununla paralel yürüyen büyük bir iç kavga var. Parti içi iç kavga var.
Yani liderlik ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı savaşı.
Elbette ki, elbette ki.
Doğru mu bu?
Ve burada gariban polisle üniversite öğrencisi gençleri bu kavgaya maalesef alet edip karşı karşıya getiriyorlar. İşin özü bu.
Katılır mısınız Levent Bey?
%100, %100. İhbar süreciyle başladığına göre, bazı belediye başkanları arasındaki çekişmeyle başladığına göre, bir pışık mevzuyla Beşiktaş Belediye Başkanı atıfta bulunarak başladığına göre, Beşiktaş Belediye Başkanı günlerdir nezarethanede olduğuna göre, bol bol yazılar yazıp çizdiğine göre, demek ki bu hadiseye çeşni olmaması gereken bir grup var. Ve ben o sokaktakilerin, samimi söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partili olduğu kanaatinde değilim.
Bunların zaten hiçbirinin partili olmadığı çok açık, dediğiniz gibi yolunda dediniz ya, bunların hepsi yolunda. Fakat oradaki gariban çocuklar 17, 18, 19, bugün fakültedeydim, dersteydim üniversitede. Bu konuyu sordular bana. Hukuk dersinde.
Ne sordular?
Hocam ne oluyor? Sadece bu, ne oluyor? Ben de dilim döndüğünce hadiseyi anlattım. Aranızdan dedim dün sokağa çıkan var mıydı? İki kişi. Dedim gerek yok. Sizlik bir durum yok. Burada mevzu siyasi değil, hukuki ve sizi birileri bu işe alet etmeye gayret ediyor. Bugüne özgü de değil. Biri çıkıp bu işin geldiğinin ayak seslerini duydu ve ardından kendini Cumhurbaşkanı adayı olarak dokunulmazlık zırhı almak için ortaya attı, ilan etti. Yangından mal kaçırmaya çalıştı. Çocuklar, kaldı ki bu kişilerin Cumhuriyet Halk Partisi ile bağlantısı gençlik kollarından değil, ana kademeden değil, ilgisi yok sizlerle. Dinlediler ve bugün çok keyifli bir şekilde iki tanesi de mesaj atmış. Hocam sağ olun diye.
Peki bu tahta diyorum. <laughs> Ekranda okul deyince, hayır okul deyince öyle oldu.
Tahta
Tahtadaki soruların cevabı ne?
Evet, ekrandaki sorularda ortak plan tek herhalde değil mi? Hepsinin planı lider ya da Cumhurbaşkanı adayı mı olmak?
İmamoğlu'nun planı bu saatten sonra nasıl ceza almam, tutuksuz yargılanmayı başarırım, belediye elimden kaçırmam.
Evet.
Özgür Özel'in planı birkaç ay boyunca Ekrem Bey'e dair yasımı nasıl hissettirmeden tutarım ve insanlar gerçekten yas tuttuğumu hisseder ama dönerim genel başkanlık koltuğumda 23 Nisan gelinceye kadar nasıl daha rahat otururum. Öyle demişti mi kız çocuğuna? Bu koltuğa sıkı sıkıya oturmazsan kaldırırlar, haberin olmaz demişti. Mansur Yavaş'ın planı Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak Cumhurbaşkanlığı seçimine katılmak. Bağımsız olmak istemez, belediye başkanlığından hepimiz hatırlayacağız. Kılıçdaroğlu'nun planı şu kongre bir iptal olsun da tekrar yeni yönetim, eski yönetim olarak ben geleyim, yeniden bir kurultay düzenleyeyim, Özgür Bey'le hesaplaşayım. Özgür Bey yanında Ekrem Bey olmadan Kılıçdaroğlu karşısında ne kadar zayıf olduğunu belki de birkaç ay sonra görecek.
Bir tek herhalde Özgür Bey değil, video konferanstaki herkese tahminim.
Gökhan Bey ve diğer arkadaşlar.
Zaten eğer o tablo gerçekleşirse öyle bir hesaplaşma olur ki CHP içindeki iç savaş diye ona başlığı bilerek verdim. Burada bak şikayetçi olanlar kendileri. Olayları bu noktaya getirenler gene kendileri. Şu an dökülenler de gene kendileri. Neyin savaşını veriyorlar? Az önce senin ifade ettiğin hani Özgür Özel'in aleyhine, işte Kemal Kılıçdaroğlu aleyhine sloganlar atılıyor diye. Aslında biz hep söylüyorduk ama maalesef pek karşılık bulmuyordu. CHP içerisinde bölünmeler had safhada. Koridorda birbirlerini dahi görmeye tahammül edemiyorlar derken birileri nereden çıkarıyorsunuz onları diye Başka bir başlık oluşturmaya çalışıyorlardı.
Tabii çünkü sorarlar kurultayın iptali için başvuruya kim kimlerle gitti?
Ön ayak oldu, değil mi?
Heh.
Ondan sonra sonrasında ben gelemem ifadeye ama şunları gönderirim diyen kim? Öbür tarafta aman hepsi gitsin de belki ben lider olurum ya da aday olurum diyen kim?
Potaya girmeyeyim diyen.
Ondan sonra tüm bunların neticesinde ben tam otururum koltuğa diyen kim diye mi bakmak gerekiyor?
Ekrem Bey o kadar CHP'li değil ki Sezar'la Brutus hikayesini anlayamamış.
Hatırlar mısın şeyde, müsaade et. Hatırlar mısın şeyde
Partide bir sürü Brutus olduğunu görememiş, pardon.
bir fotoğraf tartıştık burada. İlk buluşma fotoğrafları. Özgür Özel ortadaydı. Kemal düzeltiyorum. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Sen sormuştun bir yorum getirin diye. Ben de Özgür Özel için ikinizin çekişmesi bana yarar diye sinsi bir gülüşle bakıyor demiştim. Aslında tam işte burada mantık o. Yani Zafer'in dediği doğru. Burada Özgür Özel bu durumdan hoşnut mu? Bana göre hoşnut. Kılıçdaroğlu'nun beklentisi bir kayyum hadisesinde tekrar bize iptal edilir de yetkiyi alır mıyız? Alırsak da nasıl bir yol izlerim? Bence onun hesabı içerisinde. Mansur Yavaş ise burada hani CHP tabanından gelmediği için diye hep eleştiriliyor. Bu süreçten ben nasıl sıyrılır, öne çıkar, kendimi aday gösteririmin derdinde. Esas en karışık işi olan İmamoğlu.
Hı hı.
Çünkü şu iddiaları az önce tartıştık. Ben programın başına da söyledim. Ben bunların birçoğunun delilli, ispatlı olduğuna inananlardanım. Dolayısıyla yani o savcıların çok titiz bir çalışmayla işi bu noktaya getirdiğinde altını özellikle çizmek isterim. Ve o nedenle de sürecin sonunda bazıları mahcup olabilir. Biraz bekleyin diye de buradan biz bazı fikri salık veririm, tavsiye ederim. Çünkü burada eğer özellikle terör bacağı Hande, hani o savcıların ifade ettiği hususlar ki delilli ispatlı, da daha bizim bilmediğimiz para trafiği, bir takım işte tapeler, bunlar şu an bana göre savcılığın arşivinde var ama biz bilmiyoruz. Bunlar iyice dökülüp o iddianamede bütün olay bir senaryo halinde mahkemeye sunulduğunda işi çok zor olabilir. Hani suçluluk veya işte suçsuzluk karinesini sabit tutmak kaydıyla bu şerhi düşeyim. Burada ben hani uzun süreden beri yürüyen bir çalışmayı görüyorum. İlk o para kuleleri çıktığında başlamış soruşturma. Hemen diyor işte MASAK vesaire diğer müfettişler.
O orada abi zaten o görüntüleri servis eden dışında 4 kişi daha bu trafiği anlatmak için savcılığa gidiyor. Ben hazırım diye.
Şimdi kısa da bir vaktim kaldı.
Ve şikayetçi
Tamamlarsan bir sorum olacak.
Pardon.
oldukları için zaten iş bu noktaya geliyor. Sonradan işte zorla para aldım diye ifade verenler var.
Evet.
Şimdi bunları nereye koyacaksınız? Yani burada öyle birisi ortalığa dökülüp de hadi bir gündem yaratayım diye dava dosyası oluşturmuyor. Altını doldura doldura geliyorlar. Ve yargılama sürecinde de hani ben Kılıçdaroğlu'nun planı ne dedin ya, o plana doğru da Kılıçdaroğlu'nun büyük bir beklenti olduğunu tahmin edebiliyorum.
Hı hı, peki.
Hatta senin az önce bir tek kedi demediğimiz kaldı. Dört ayaklıdır miyav der. <laughs> Öyle bir tanım yaptın ki bu sürecin içerisinde CHP'lerin birçoğu aktif rol aldı. Eskilerden, yenilerden, sürece dahil olan, şikayetçiyim diyen, ihbarda bulunan. Şimdi biz bunların bir kısmını biliyoruz.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Şero gitmiş, Şero.
Heh.
En güzeli böyle <laughs> olacak, başka türlü olmuyor.
Daha ne diyeyim?